Keşfediyor, geziyorlar, keşifteler. Herkes ise ve sonrasında da Ahmet ise yeraltıda. Yeraltı odasındaymış Ahmet ise. Ve Faruk ise telsizle konuşur Ahmet'le ise. Ahmet'e der ki ne? Ahmet'e seslenir. Faruk ise şş, bak Ahmet, düğmeye bas ve düşür herkesi der. Ve Ahmet ise telsizde der ki ne? Tamam abi der. Elinde ise kumanda vardır. Ve sonra da Ahmet ise yeraltı tuzaklarının kumandasına basmış ve herkesi tuzağa çekmeye başlamış ve herkesi yer altına düşürmüş ve sonrasında ise Ahmet tabanca çekmiş tabancayı ve sonrasında Ahmet ise tabancayı alıp sağa sola ateş etmeye başlamıştır. Ve sonrasında ise Akifcan ise yeraltı kapısını kapatmış, kilitlemiş. Sonrasında ise kapatmıştır Akifcan yeraltı kapısını. Ve sonrasında ise Ahmet ise herkesi yeraltı odaya kapatmıştır ve kilitlemiştir. Kafese, hapishaneye.